Merhaba oyun severler. Yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım. Ee, bugün e, neydi onun adı? Uefa Avrupa Ligi'nin ikinci maçları vardı arkadaşlar. İkinci maçları herkes bekliyor. Sürekli yazıp duruyorlar. Ee, oyundan olsun, Facebook'tan olsun, Instagram'dan olsun. Şimdi bugün kimler neler yapmış bir bakalım. Herkes bayağı şey yapmıştır. Bir, hadi bir benim maçımı izleyelim. Bakalım ben ne yapmışım. Yine maşallah bir tane sakat vermişiz. Dün de yüz üçlük oyuncum sakatlanmıştı. Rodrigo'nun golü var. Var var demiş. Allah razı olsun. İlk defa gözlerim yaşardı. Ee, Wolfsberger takımını geliştirmediği için tabii ben, benim biraz da gücüm fazla olduğu için direkt atak oynadım. Ve goller zaten peş peşe geldi gördüğünüz gibi. üç sıfır muydu? dört sıfır muydu? Yanlış hatırlamıyorsam. Gabriel Veron da girmiş oyuna. Gabriel Veron bu arada baya verimli arkadaşlar. Fatih gibi. Şöyle maçın detaylarına bir girelim. Arkadaş ne yapmış, biz ne yapmışız. dört iki üç bir oynamış. Hem defansif hem ofansif oynamayı tercih etmiş. yüzde elli altı ile oynamış ama takımını geliştirmediği için ne yazık ki gole gidemedi. Ben de, e, güçlü kadromla direkt skoru belirledim arkadaşlar. Biraz şu topla oynama oranı saçmalamış. Ev sahibi avantajı onda olduğu için öyle yapmış büyük ihtimalle. İsabet oranı yüzde kırk iki gördüğünüz gibi. on tane şut atmış. Yani oyun biraz saçmalamış açıkçası. Şimdi bugün maçlara bir bakalım beraber. Ee, lig tablosuna değil de maçlara bakalım. Yarından bu arada ikinci maçlar o-, e, oynandı arkadaşlar. ikide iki mağlup olan. Bakın galip olanlar değil, mağlup olanlar. Sakın üzülmeyin. Yarın da yenilseniz bile en iyi üçüncü, sekiz tane üç, üçüncü takım çıkacak arkadaşlar. Toplam gruplardan otuz iki takım üst tura çıkacağız. Yani, e, ilk iki harici toplam on iki gruptaki en iyi üç, e, üçüncü olan sekiz takım da çıkacak. Sakın boşlamayın. Takımınızı geliştirmeye devam edin. Daha dört maç var. Aldığınız her puan bu şu an kritik. E, salmayın. Özellikle yani, e, üçüncü maçta mağlup olsanız bile üçte üç yaparsanız yüzde doksan dokuz turu geçeceksiniz. Hatta bir beraberlik iki galibiyet bile olsa yüzde doksan dokuz turu geçiyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Belki, e, bunu tecrübe etmeyenler vardır. Aklınızın bir köşesinde olsun. Grupla on iki grup var. İlk iki çıkacak. Artı en iyi, e, üçüncü olan sekiz takım da çıkacak arkadaşlar. Ve alacağınız tüm puanlar kritik. O yüzden takımınızı geliştirin, geliştirin, geliştirin.
Ne kadar gelişirseniz o kadar iyi. Şimdi şuradan sırayla gidelim arkadaşlar. Sevilla ile Apoel berabere kalmış. E, iki ekip arkadaşım Onur ve Kaya arasında. Kaya malum Arsenal'de şampiyon olmuştu. Bakalım büyük ihtimal ikisi evet dört beş bire beş üç iki oynanmış. Ee, Kaya biraz daha büyük ihtimalle takımını geliştirdiği için diyelim. Paqueta falan var. Van de Beek, Sessegnon, evet tam da beklediğim gibi. Kaya güzel geliştirmiş ve tabii ki Onur da sonuçta bu oyunu çok iyi bilen kardeşlerimizden. O da Tavares falan almış. Bravo. Berabere bitmiş. Bence oyunun hakkı olmuş. E, Dudelange bravo Barış. Karabağ yenmiş. Kendi evinde ev avantajını kullanmış. Benden aldığı Kluivert yine gol atmış bu arada. üç dört üç de yapmış ve dört beş biri yenmiş. Bravo. Büyük ihtimalle Karabağ gelişmediği için evet şaşırtmadı beni. Ee, üç dört üç, dört beş bire iş yapmış. dört beş bire üç, üç dört üç hep iş yapmaz, bilgin olsun. Ee, Malmö ile Kopenhag arasında o Muzaffer yenilmiş, Noble şov yapmış. Vallahi bu benim için sürpriz oldu. Çünkü ekip arkadaşım ve taktik bilgisi çok iyi Muzaffer'in. E, tebrik ederim Malmö'yü. Bakalım ne yapmış? dört üç üç B'ye dört beş bir. dört beş bir ile çıktığı halde bayağı gol yemiş. Kırmızı kart da yok. Şaka gibi. Yani işte oyunun böyle arada saçmalıkları da oluyor. dört beş birde dört tane gol yemek de biraz saçma harbiden. Zaten Muzaffer hep der, e, bu dört beş bir bir tek bende iş yapmıyor diye. Harbiden ilginç yani. E, şimdi Dinamo Kiev ile Lugano berabere kalmış. Bakalım büyük ihtimalle iki defansif taktik. Evet dört beş bir o for, şey Dinamo Kiev saldırdığı halde bir puan almış. Bravo. dört beş bir yenememiş. Ee, Krasnodar Getafe Krasnodar üç bir yenmiş. Trabzon ikide iki yaptı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Adem bravo. Ahmet bravo. Bakalım Ahmet ne yapmış? Ee, Cengiz Ünder bu arada şey almış benden. Getafe almış. dört üç üç A'ya ikisi de saldırmayı seçmiş. Getafe daha üstün oynadığı halde yenen takım ee, ne oynadı? Krasnodar olmuş. Tebrik ederim. Adem'e bakalım o ne yapmış. dört iki üç bir mantıklı bir hem sa-, e, sağlam almış kendini hem saldırmış ve yüzde altmış üçlük bir üstünlük sağlamış. Bravo valla. Yani bu oyunu hakkıyla verenlerden biri. Bravo, tebrik ederim.
Mantıklı. Tamamen güzel bir galibiyet olmuş. Geçmiş olsun Basel'e diyelim. Sporting hele şükür istenileni yapmış. George Hagi e, dört sıfır yenmiş. Rosenborg da evinde P S V'yi iki bir yenmiş. Bence orada bir sürpriz var. Oo, burada bir de kırmızı kart var. Hakem kaleci kırmızı kart yemiş. Dün de George Hagi kırmızı kart yemişti. Hatta burada iki tane kırmızı kart var. dört üç üç B'ye dört üç üç A çıkılmış. Kırmızı kartlar oyunu bayağı etkilemiş. Geçmiş olsun Last Link, tebrikler Sporting. Ee, Rosenborg burada bravo. Te- tebrik ederim cidden. Beni şaşırtan bir sonuç. beş üç bir bir ile sonuca gitmiş. dört üç üç A'ya bayağı da üstünlük sağlamış. Bayağı derken şundan dolayı söyledim. beş üç bir bir ile oynuyor ve dört üç üç A'ya e, dokuz tane şut atıyor. Bravo. Bence burada üstün taraf e, Rosenborg olmuş. İkisi zaten güzel transferler yapmış. Hatta Rosenborg biraz daha transfere ihtiyacım var. Takımını geliştirmelisin üst turlar için. Devam edelim arkadaşlar. Lazio kendinden yine bekleneni yapmış. üç sıfır yenmiş Rennes'i. Rennes'in toparlanması lazım. Celtic de kendi evinde Cluj'u iki bir yenmiş. Tebrik ederim onu da. Bakalım kim ne yapmış. İşte yine bir kırmızı kart şovu var burada. Ee, kırmızı kart oyunun yine gidişatını bayağı etkilemiş. beş üç iki oynanmış. dört üç üç B'ye karşı Serhat da beş üç iki taktiğini kullanmış. Tebrik ederim. Cidden e, ben de bugün bayağı faydasını gördüm beş üç ikinin yine. Bakalım Celtic e, Cluj'de yapmış. İsmail yenmiş. beş üç ikiye dört dört iki B oynanmış ve gördüğünüz gibi iki bir üstünlük sağlamış. Bravo, tebrik ederim. Arkadaşlar böyle tek taktiğe ka-, e, takılı kalmayın. Güzel. Hani böyle cidden U E F A'da şu ligde tüm taktikleri görüyoruz. dört iki üç bir, dört dört iki, dört üç A, B, e, dört dört iki, beş üç bir bir, e, beş üç iki. Hani tüm taktikler var ve cidden çok güzel. Hoşuma da gidiyor. Yani herkes dört üç üç kullandıktan sonra bir anlamı yok bu oyunun. Ee, bir de kime neyi kullandığınızı çözerseniz bu oyun çok zevkli olacak. Emin olun. Ee, burada Yiğit yine üç, üç sıfır yenmiş Frankfurt'u. Tebrik ederim. Arsenal'de yine üstün taraf olmuş. dört üç üç A'ya dört dört iki B'ye çıkmış ve Yiğit bayağı üstün oynamış. Yiğit zaten gençleri almış ve takımı geliştirmeye devam ediyor. E, tebrik ederim Yiğit'i. Geçmiş olsun Frankfurt'a. Arsenal sürprize yer vermemiş. üç sıfır yenmiş. dört üç üç A'ya üç üç dört oynanmış. üç üç dört cidden Batuhan, yani deplasmandasın, üç üç dörtte saldırman Hani ne bileyim. Benim mantığım almıyor. O kadar şey anlatıyorum. Video çekiyorum. Eminim videolarımdan birkaçını izlemişsindir. Deplasmanda yani bu saldırma olayını çözemiyorum. Takımın güzel, evet, Dybala var, Ödegaard var, Fellaini var, Depay var ama kullanmayı bilmiyorsun. O yüzden deplasmanda ne taktik kullanılır, evinde ne taktik. Senden bir kere Arsenal her türlü güçlü ve sen saldırı, saldırıyorsun üç üç dört ile. İlginç. Burada Young Boys sürpriz yapmış. Rangers Young Boys karşısında cezayı yenmiş. Bakalım ceza yine kırmızı kartlardan nasibini almış mı? Çünkü genelde hep o işte en sinir olduğum şey. Ev sahibi dört üç üç ayla yüzde altmış bir oynayarak yeniliyor. Hani tamam dört beş bir mantıklı eyvallah ama yani burada yüzde altmış birlik bir üstünlük var. Ya bunu bir yorumlara bir mantığınızı bir yorarak bir yazın. Yani yüzde altmış bir oynayan bir takım tamam defansif güzel. Kontratak değil. Kaleyi görünce vur. Ne bileyim yani oyun bazen harbiden beynimi dolan sulandırıyor benim. Evet burada mesela kaleyi görünce vur, çok güzel adamları da var eyvallah. Ama ne bileyim. Geçmiş olsun Ceza Rap ve tebrikler Gabriel Jesus, Gökhan bravo. Ee, Feyenoord bir bir kalmış Porto'yla. Bakalım onlar neler yapmış. Yine bir kırmızı kart var. Kırmızı kart olduğu halde gol olmamış. Demek ki Feyenoord düzgün transfer yapmamış. dört beş bire dört iki üç bir. Yine iki defansif taktik. Ee, hatta e, Porto biraz daha ofansif oynamış. Gördüğünüz gibi burada yine transferler yok. Bu yüzden de cezasını çekecekler. Ne yazık ki. Evet haklılar, listede oyuncu yok ama düşen oyuncuların da saatleri belli. Biraz değerlendirin. Ee, bravo. Dur Espanyol'u tebrik ederim. Ali Koç'tan bir puan almış. Tebrik ederim cidden. Çok önemli bir puan almışsın. Bence güzel. Bravo. Yani Emre'den öyle kolay kolay puan alınmıyor. Ve penaltı kaçırmış gerçi ama sonuçta e, dört dört iki evet üstün oynayan Emre oyunu olmuş ama golü bulamamış. Cidden e, Espanyol tebrik ederim. O, ne, o nasıl çıkmış? dört üç üç o da saldırmış. Bence kime saldıracağınızı bilmelisiniz arkadaşlar. Yanlış yapıyorsunuz. Ee, Ferencvaros Ludogorets'i beş bir yenmiş. Iso Mourinho tebrik ederim. Cidden dört beş bir ile beş gol. Vay. Cidden vay. Tebrik ederim. Evet. Ferencvaros'u alkışlıyorum. Bravo. Cidden.
Benim oğlum da hatta alkışlıyor. Ee, şimdi Southampton Wolfsburg'u yenmiş kendi evinde. Bravo Buğra Bey. Ona bakalım o ne yapmış. dört beş bir ile çıkmış. Bayağı üstün oynamış. dört dört iki yenmiş. Tebrik ederim. Bravo. Mantıklı olanı yapmış. Şimdi burada Fatih Duman dört dört iki ile yanlış yapmışsın. Adam dört beş bir çıkmış. Arkadaşlar bilgi analistini kullanın. Bakın bilgi analisti çok önemli. Şu oyunu istiyorsanız bilgi analistini kullanmalısınız. Uyarılarımı yapayım da. Ee, yine burada e, kimi okumuştuk? French Forest'ı kullandık. Ha. Oleksandra Emre Zontul iki sıfır yenmiş. Ferhat Akgül bu arada o da şifreden mağdur olanlardan. Mailleşiyormuş bildiğim kadarıyla. Şöyle bakalım dört beş bire üç iki beş. Oo. Çok kötü. üç iki beş nedir ya? Tamam şu beş forvet de. Yani deplasmanda ne bileyim üç iki beş. Kafana sıkmışsın Emre. Kendi evinde hani ilkinde girip de bu taktiği yapman bile kafana sıkman demek. üç iki beş. Ee, sakallarım saçım ağrıdı cidden. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Geçmiş olsun diyelim. Emre'yi de tebrik ederim. Ee, burada Ferhat Ateş kendi evinde yenilmiş Mönchengladbach'a. Ee, Wolfsberger de bana yenildi tabii ki. Şöyle bir bakalım. Ferhat Ateş dört üç üç B'ye dört üç üç A çıkmış ve bayağı üstün oynanmış. Şimdi Ferhat Ateş yaptığın en büyük yanlış dört beş bir çıkman lazımdı. Çünkü Mönchengladbach senden bayağı güçlü. Yani burada tamam transferler yapmışsın ama gücünü etkileyecek bir... Gel babam. Gücünü etkileyecek bir... Pardon arkadaşlar. Gel bakayım. Kameraya bir de el salla şöyle elini göster. Salla salla salla. Oğlum da size selam veriyor. Ee, bu arada dediğim gibi mesela adam gayet güzel transferler de yapmış. dört beş bir ile çıkman lazımdı. Yanlış yapmışsın. Ee, Beşiktaş iki bir yenmiş. Tebrik ederim. Sasani yenmiş Wolverhampton'ı. Ee, Braga'da kendi evinde Bratislava'yı dört sıfır yenmiş. İkisi de sürprize yer vermemiş. Diğer gerekeni yapmış. dört üç üç B üstün oynamış kendi evinde. Bravo. Bayağı da güzel, e, sonuca gitmişsin. Evet, dört beş bir çok mantıklı bir hareket. Sasani ama mağlup olunca şurada özellikle sakat bayağı oyunu etkilemiş galiba. Aslanım benim.
Ee, oğluma dedim bu arada. Sporting Braga, Braga'da Mehmetli, evet burada yine bir kırmızı kart ve gerisinde mağlubiyet kaçınılmaz olmuş. dört üç üç dört beş bir oynanmış yine. Bayağı etkili oynanmış kırmızı karttan dolayı. Ee, Braga'yı tebrik ederim. Geçmiş olsun Bratislava. Emre Mor kendi evinde yine bir galibiyet almış. İşi sürprize bırakmamış. O günün sürprizi. Evet. Günün sürprizi altta. Burada bakalım Emre neyi kullanmış. dört beş bir ile sonuca gitmiş. Bravo işte. Gücünü bileceksin, ne yapacağını bileceksin. Emre'yi de alkışlayalım. Tebrik edelim. Ee, yok beraber yapıyoruz. Tebrik edelim. Sen de tebrik et babacığım. Tebrik ederim de.
Tebrik ederim.
Daha yüksek. Tebrik ederim de.
Tebrik ederim.
Aferin. Emre abisi seni, seni de Hamza tebrik etti. Hüseyin Duman altı bir yenmiş. Bravo. Ha, ondan diyormuş. Ee, adam Manchester'ı altı bir yenmiş. Onu bir övgü hak etmiyor mu diye Merkendiymiş. Cidden tebrik ederim. Bravo. Kendi evinde altı bir yenmişsin. Kırmızı kart etkilemiş mi? Kırmızı kart üç birden sonra gelmiş. Devamda e, Son Min Son Heung-min işi bitirmiş. beş üç iki ile bravo. Güzel taktik kullanmışsın. Ee, bu arada beş üç iki harbiden dört üç üçe karşı bayağı evinde üstün oynuyor. Bilginiz olsun. Bugün yine test ettim bunu. Ee, Hüseyin Kamil Duman'dı galiba. Tebrik ederim. Beraber yine alkışlayalım. Adam zaten alkışlayalım oğlum. Hüseyin Duman'a gelsin bu sefer. altı bir kendi evinde Manchester'ı yenmiş. Cidden ee, güzel sonuçlar olmuş arkadaşlar. Tebrik ederim. Şimdi dediğim gibi burada ee, bir lig tablosuna gidelim arkadaşlar. üçte üç mağlup olsanız da dediğim gibi son üç maçı kazanıp da en iyi üçüncü çıkma şansınız var. Artı sizi yenenleri yendiğinizde ilk ikiye girme şansınız var. Dediğim gibi burada hemen bir lig tablosunda beraber gezelim. Ee, Apoel gördüğünüz bakın şurada görüyorsunuz açık maviyle şu an en iyi üçüncüler bunlar. E, bu değişecek tabi maçlar devam ettikçe. En iyi on iki gruptan en iyi üç tane üçüncü olan sekiz takım çıkacak. Yani otuz iki takım yükseleceğiz. Salmayın. Mağlup olanlar üzülmesin. Cidden daha dört tane maç var önünüzde. Ya on iki maçları kaybetseniz bile üç maçın iki galibiyet bir beraberliği bile sizi en iyi üçüncü yapar. Bilginiz olsun. Salmayın. Devam edin transfere. Şimdi bakalım. Sevilla gol atamamış. ikide iki beraberlik. Gol bile atamamış. İlginç olmuş cidden. Ee, Dudelange babam. Ee, Dudelange gördüğünüz gibi iki gol atıp, evet burada iki tane sıfıra baraj var. Şöyle bakalım ilk ikilere. Apoel Dudelange A grubunda, B grubunda Dinamo Kiev Kopenhag, C grubu Trabzon, e, Basel. O burada C grubu hepsi üç puanda. Güzel bir grup, bravo. Rosenborg yine e, Lazio burada üstünlük Celtic'le beraber sağlamış. E, burada Yiğit işi şansa bırakmamış. ikide iki yapmış. Arsenal Arsenal de burada bir beraberlik bir galibiyet. E, Porto Porto ile Rangers burada başta duruyor. C S K A Moskova ile Espanyol. Bu ligde karışacak. Burası da bu grupta de, demedi der, dersiniz. Grup I grubu da bayağı karışacak. Alexandra bravo. Gent. Ben burada ikide iki. Mönchengladbach ikide iki. Yarın ikimizden birinin e, namağlupliği gidecek. Bakalım kim kimi yenecek. Sporting ile Braga yine ikide iki yapanlar. A Z Alkmaar ve şimdi burada dediğim gibi unutmayın. Yarınki maçlar üçte üç mağlup olsanız bile üç maç var. iki galibiyet bir beraberlik sizi üst tura taşır. Sakın salmayın. Salarsanız üst turu göremezsiniz. Şimdi size beş üç ikinin e, kendi evinde ne yaptığını da göstereceğim. E, kariyere girelim. Rennes'e girelim. Bakalım burada cidden Bor-, e, Bordeaux dün Paris Saint-Germain'i kendi evinde yendi. Benim evime geldi. E, taktiğimi gördü, büyük ihtimalle saldırıp yenmeyi planladı.
Aa, ben bana sen sen yazın sen yazın.
Bakalım ne yapmışız. beş üç iki ile ben çıktım.
Aa, ben kızı kalsın.
O da e, dört üç üç B ile galiba yanlış hatırlamıyorsam saldırdı.
Sen kalsın. Ana sana kalsın.
Bakalım ne olmuş evimizde. Bunu kullanabiliriz. dört üç üçlere karşı.
Hayır.
Tercihim dört beş bir. Ee, ben onun dört beş bire çevireceğini umdum çünkü dün dört beş bir ile gelmişti.
Aman.
Ee, goller burada peş peşe geldi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Evet, üç sıfır oldu. Varane da attı. Varane dün Real Madrid'in başına yaktı harbiden. iki asist yaptı Manchester City'ye. Burada da golünü attı. dört sıfır gördüğünüz gibi e, bakalım siz de görün, canlı şahit olun. Taktikler iş yapmıyor diyenler inanın hiçbir şey anlamayanlar. Bakalım ne yapmış. beş üç ikiye dört üç üç B. Kırmızı kart falan da yok. yüzde altmış dörde yüzde otuz altı. Evet, görüyorsunuz. Şimdi bir gösterelim burayı da. Ben burada tepedeyim. beş puan ikinci ile Monaco ile kardeş. Yine burada H Y T'nin H Y T oyuncuları üste doğru oynuyor. Tebrik ederim hepsini. Diğer oyuncuları tabii ki burada Lyon çok güzel çıkış yakaladı. Bravo. Ee, Bordeaux da buradaydı. Dün Manchester'ı, pardon Paris'i yendi. Çelme taktı resmen Paris'e. Bugün de bana mağlup oldu. Dediğim gibi taktiği ne zaman kime ne yapacağınızı bilirseniz galip gelirsiniz. Arkadaşlar bir şey için de rica ediyorum. Ya var ya bazı insanlar her gün her saat taktik soruyor. Arkadaşım evinde kullanacağın taktikleri paylaştım.
E, deplasmanda kullanacağın taktikleri paylaştım. Kime nasıl olacağını tabii ki elimden geldiğince cevap veriyorum ama her gün aynı kişiler aynı soruları soruyor. Evimdeyim, ne kullanayım, deplasmandayım, ne kullanayım. Tamam, bilmiyordun, öğrendin. Hala daha devam ediyor. Deplasmandayım, ne kullanayım, evimde. Ya aynı kişiler aynı sorular. Cidden ilginç. Yani bazen videoları boş boşuna izlediğinizi düşünüyorum. Tamam, videonun içeriğini evet eyvallah bana sormuyorsunuz ama ya ben orada tek tek anlatıyorum ya. Deplasmanda kime nasıl kullanacaksın? Tek tek üstünden geçiyorum. Altını çizerek gidiyorum ya. Hani biraz atlamak yerine tıklayarak, e, dinleyerek gitseniz, tıklayarak dedim yalnız, dinleyerek gitseniz inanın bana gerek bile duymayacaksınız. Hiç kimseye soru bile sormayacaksınız. Ee, yarınki üçüncü maçta da görüşmek üzere arkadaşlar. UEFA Ligimiz devam ediyor. Hepinizi çok seviyorum. Desteklerinizi yine bekliyorum. Teşekkür ederim hepinize. Ee, kendinize dikkat edin. Dediğim gibi oyunu salmayın. dört maç var. Yarınki maçları kaybetseniz bile üç maçın iki galibiyet bir beraberlik sizi üst tura taşıyacak. Bilginiz olsun. En iyi üçüncü olarak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi geceler.